Oğlum şuradaki yaprakları da toplayalım. Gelin bakalım. Şunları da kırdım şöyle. Şunu da kırdım. Tamam, şunları da şöyle kırayım. Bir sürü var oğlum. Oo, bunlar var ya bize yeter de artar bu nilüferler. Şöyle şunları da alayım. Şunu da alayım şöyle. Şurayı bir dakika. O ne? Bir dakika dur bakacağım. Şu nilüferleri de alayım şöyle. Al al al, şunları da al.
Aa baba koşta buş daha var buş da.
Hani nerede, göster bakayım.
Ee, babacığım o tarafta. Heh, görüyor musun?
Aa, onu lan buzdağı mı cidden? Dur dur merak ettim oğlum. Gel bakayım benimle. Ana bu ne böyle? Aa, burada da oğlum onun benzeri var bak burada.
Ay ay ya baba bu ne ki?
Ne bileyim oğlum, ben de size soruyorum. Bu ne ki?
Ne bileyim baba. Ne dağın içinde buş var.
Evet merak ettim bak şimdi dur. Bir dakika bekle. Bu buzda ne var? Bir sağa tıklayacağım şuralara şöyle. Belki gizli geçit falan vardır oğlum. Bilmiyoruz çünkü, etmiyoruz biliyorsun.
Ee, var mı baba?
Yok baktım orada yok. Şuraya şöyle bakalım. Şu tarafa şöyle bakalım. Bu buzun içine bakalım şöyle. Bunda da yok. Şurada bir şey var mı? Vallahi vuruyorum kırıyorum da hiçbir şey yok gibi arkadaş. Ben bir şey yap. Aa! Oğlum bak bak bir şey açtım, bir şey açtım bak.
Aa baba ne yaptın?
Ne bileyim vallahi böyle bir yer açıldı.
Oo baba gizli geç gizli geç hadi giyelim.
Dur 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 oğlum, içeride belki kötü, kötü bir şey vardır. Girersek şimdi bir şey bir şey olur, başımıza bir şey gelirse.
Ee, ya gelmez ki. Arkadaşlar bize gelmez diyor. Bak yorumlara.
Ha, yorumlara bakayım. Aa cidden gelmez diyorlar oğlum. Bence de girsek mi acaba ya, bilmiyorum ki. Of ya çok kararsız kaldım.
Tamam o zaman iki bin beş yüz like gelirse giyiyoruz.
Tamam iki bin beş yüz like gir- geliyorsa giriyoruz. Geldi mi?
Oo çoktan geldi babacığım. Hadi giyelim.
Of ya of ya. Neyse tamam, şu nilüferler şurada dursun, bizi bekleyin. Nilüferler bizi orada bekleyin, tamam mı? Bence de sosis oğlum, benim de içimde kötü bir his var ama. Oh, o zaman giriyoruz oğlum, hazır mısın?
Hadi babacığım hadi diyeyim.
Tamam hadi girelim. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez ya. Uf. He, merhaba. Oh, aa Elsa var. Oğlum gel gel.
Aa, baba çıkıştım burada be.
<laughs> Oğlum oraya nasıl girdin sen? Dur bir dakika. Ee, alamıyorum ki seni. Aa başka bir şey aldım. Aa burada şey var arkadaşlar. İnşallah T N T tuzağı yoktur ya orada. Şöyle bakalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Elsa var. Aa bu ne? Oğlum portal var galiba burada.
Nasıl yani portal mı var?
Evet evet gel gel gel. Hadi gel portala gidiyoruz gel. Oğlum hazır mısın? Bak burada portal.
Aa eşapya var. Hadi baba diyeyim. İnşallah eşapya bizi güzel bir yere çağırıyordur.
Tamam inşallah. Hadi bakalım hazırsan girelim şöyle. üç, iki. Dur ben önden giriyorum oğlum. üç, iki, bir. Oo! Ah, ah, ah. Oo! Nereye gel? Aa bir dakika, renk değiştiriyor. Oo, çok iyi. Oğlum görüyor musun?
Nasıl yani renk değiştiriyor baba? Oha!
Evet işte ben sana bunu diyorum. Oha çok güzel. Vay be ne güzel gökyüzü oğlum. Keşke bizim de o dünyamızdaki gökyüzü böyle olsa.
De işte babacığım, bizim dünyamızda şu an yangın var değil mi?
Evet, Antalya'da, sonra Fethiye, sonrasında Adana, sonra Mersin. Her yer yanıyor oğlum.
Evet baba, çok kötü. İnşallah söner bir gün.
İnşallah sönecek, inşallah, merak etme oğlum, sönecekler. Arkadaşlar bu arada yangında kalanlara e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz arkadaşlar. Siz de fidan dikmeyi unutmayın arkadaşlar. Her bir fidan bir tane arkadaşlar nefes demektir. Hadi bakalım, fidan da dikmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ormanlara tohumlar ekin ki onlar büyüsün.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Elsa'nın kalesine geldik galiba. Burası Elsa'nın kalesi değil mi oğlum?
Evet baba, Elsa'nın eski kalesi burası.
Tamam. Bu ne? Aha oğlum, çatışacağız galiba. Aa bir dakika, maske var. Bir dakika, bu maske giymem mi gerek? Aa oğlum, ben böyle bir maske giydim. Şu ne? Aa, bakayım. Ha, zıplama, jump pad, jump pad, tamam. Tamam, güzel. Oğlum ben böyle bir maske giydim. Büyük ihtimalle içeride demek ki e, şey benim yüzümü görmek istemeyen birisi var.
O zaman baba biz ona yüzümüzü göstereyim. Hadi bakayım.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi ona. Oha, oha kim var? Lan korkunç dondurmacı, ne işin var lan senin burada?
Bak bak bak, kim gelmiş kim?
Gelin lan buraya. Verin lan Elsa'yı bana. Elsa'yı siz mi kaçırdınız? Gelin lan, tut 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 tut.
Ee, çocuk adam, e, Elsa'yı biz kaçırdık da e, Elsa'yı bizden alamazsın. Ha ha ha.
Gelin lan, siz siz kimsiniz de size Elsa, Elsa'dan sizi alamıyorum lan. Gelin lan buraya. Şöyle şunları bir güzel öldürdüm. Şu büyüyü öldürmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle şu büyüyü öldürürsem çok güzel olur. Gel lan buraya. Piu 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 piu. Arkadaşlar öldüreceğim onu. Pi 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 pi. Bir dakika, onu var ya çok kinlendim arkadaşlar. Şu büyüyü öldürmem gerek. Pi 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 piu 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 piu. Vallahi öldürdüm. Huu. Bakalım başka. Aha bir tane daha geliyor. Gel lan gel.
Ya çocuk adam bir dakika, bana vurma. Ben senden büyüğüm. Aa.
Gel buraya gel. Şimdi arkadaşlar silahların mermisi gitti. Şimdi sıra bununla patak vakti. İşte bu kadar. Şöyle arkadaşlar şöyle yukarıya doğru çıkacağım. Şöyle hop bunları da vurayım arkadaşlar. Arkamdan gelecekler. Aa sandık var. Sandık sandık sandık. Geçilin lan şuradan. Geçilin lan. Aa sandıkta yeni silahlar. Hop hepsini aldım. Hoppala. Ah canım acıdı. Olun lan size. Piu piu piu. Arkadaşlar ben şimdi bunları yaka yaka öldüreceğim. Piu piu. Oğlum geçilin oradan. Piu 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 piu.
Baba dikkat et. Bunlar bir sürü.
Evet vallahi arkadaşlar bir sürüler bunlar. Bunları yakmak gerek. Şöyle yakacağız, aleve vereceğiz arkadaşlar bunları. Yanın lan, yanın lan. Size yanmak yakışır anca. Buzlu, buzlu evde yanacaksınız böyle. Soğuya soğuya yanacaksınız. Şöyle arkadaşlar şunları da şöyle yaktım. Şunları da yakayım arkadaşlar şöyle. Şunları da yaktım, tamam. Gel lan buraya, sen de ne bakıyorsun oradan?
Çocuk adam bir dakika vurma ya. Aa, sana Elsa'yı vermeyeceğiz. Onu alamayacaksın bizden, tamam mı?
Gel lan. Siz mi siz mi Elsa'yı aldınız? Ben de şimdi sizi alacağım. Şöyle arkadaşlar şunları bir güzel öldüreyim. Şöyle patak manyağı yapayım. Şöyle şunları ta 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 ta. Geber ulan geber. Bunu öldürdüm. Ta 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 ta. Hop kaç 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 kaç, mermi bitti arkadaşlar. Hemen yukarıya gidelim bakalım sandıkta başka bir şeyler var mı? Şöyle çık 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 çık. Gelin lan siz de buraya. Siz de şöyle bir güzel şunu bir güzel pataklayayım arkadaşlar, bir dakika. Şunu şöyle bir güzel patakladım, tamam.
Yani başka acaba hangisinin? Aa, bu büyükte silah vardır. Bir dakika, yanlış yere geldik. Dur lan sen şurada. Gel lan buraya. Seni bir güzel pataklayacağım. Şöyle hop gel. Oo, sen bana nereden vuruyorsun lan? Al lan sana, gel bakalım.
Çocuk adam, ben senden büyüğüm. Bana vurma. Yok seni öldüreceğim bak. Aa.
Ah, öldürün vallahi, silahlar çıktı bir sürü. Hop çek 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 çek, hepsini çektim vallahi arkadaşlar. Bakayım başka silah. Aha vallahi daha varmış ki. Şöyle şunları bir güzel öldüreyim ya. Vallahi şu an zevk alacağım öldürmekten. Ta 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 ta. Bunları da şöyle bir güzel. Sen de gel şöyle, şunu da bir güzel öldüreyim. Şunu da bir güzel öldüreyim şöyle. Şu yaşıyor mu? Bu yaşıyor, bunu öldürdüm. Bunlar hepsi oynuyor yerinde. Bunlar ölmüş. Şuna şöyle bir tane roket çaktım. Huu, çok iyiydi. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şuna şöyle odaklayacağım. Düt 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 piu. Huu, tek atıyor. Gel buraya gel. Hop piu. Hop, şunu da arkadaşlar odakladı. Şöyle bam. Huu, çok iyi be. Tamam. Şimdi yukarı doğru bir... Aa, roket bitti. Neyse. Bir dakika, ben yanlışlıkla yere bir tane silah mı attım ya? Durun arkadaşlar. Bir tane silah attım. Oo, ölüyordum az kalsın. Bunun mermisi var. E, bunun yok. Bunun var mı? Buna bakalım. Bunun da yok. Ee, başka silah yok galiba. Tamam arkadaşlar. üç tane daha silahımız var. Bakalım bunlarla Elsa'yı kurtarabileceğiz mi? Halen Elsa'yı göremedim ama büyük ihtimalle yukarıda. Şunları arkadaşlar şöyle bir tarafa toplasam e, hepsinin üstüne bir tane şey atacağım. Bomba. Bomba atacağım. Şöyle onun için hepsine vuruyorum arkadaşlar. Hepsi bir yerde toplansın. Şuna da bir tane vurdum. Şuna da şöyle bir tane vurdum. Gelin gelin bu tarafa gelin.
Çocuk adam gel bakalım buraya. Seni bir güzel öldürelim.
Tamam, şimdi arkadaşlar şunları şöyle bir elektro, elektroşok atarsam ölecek hepsi orada. Şöyle mantıklı bir öldürüş oldu arkadaşlar bunları. Tamam, şimdi şunların şöyle hayaletlerini alalım. Şunları da şöyle vuralım arkadaşlar. Şimdi gel bakalım, siz de gelin, siz de gelin, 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 gelin. Şunları şöyle bir yukarı doğru çıksam. Heh, tamam. Şimdi şunları da şöyle bir güzel vurayım arkadaşlar. Aa, aşağı düştüm lan. Şuna da bir tane vurayım. Şöyle kaç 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 yukarıya doğru kaçtım. Hop, şunları da şöyle vuruyorum arkadaşlar. Lan yavaş yavaş, beni aşağıya düşürecekler yine. Gelin lan buraya. Gelin gelin. Hepinizi bir güzel pataklayacağım şimdi. Şöyle hop, şunlara bir tane elektroşok. Bir tane daha attım arkadaşlar. Ve son olarak bir tane. Aa, bir tane daha kalmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O zaman şunları şöyle bir güzel patak. Gel lan buraya.
Çocuk adam bak burada işte. Elsa burada.
Aa, Olaf, Elsa iyi misiniz?
Lütfen yardım et bize Enes.
Tamam Elsa'ya yardım edeceğim.
Lütfen bize yardım et. Ben ben çok korkuyorum.
Tamam, sakin ol Olaf. Ben şimdi bunlara gününü göstereceğim.
Lan sen Elsa'yı alamayacaksın bizden. Seni geberteceğiz şimdi. Ah ah ah.
Gelin lan. Kim kimi gebertiyor şimdi belli olur. Al lan sana. Al bakalım korkunç komşu seni. Al bakalım sen de geber korkunç komşu. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane bomba atacağım. Ez uzak durun. Hop şöyle bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha atacağım arkadaşlar. Şöyle bomba manyağı yapacağım bunları. Vallahi yaptım. Şuna bir tane arkadaşlar lazer vuruyorum. Geber ulan. Oo, şu büyük ölmüyor arkadaşlar.
Öldü mü? Öldü valla. Şunları da öldürelim. Tamam arkadaşlar. Öldürdüm galiba hepsini. Abi bir dakika, ölmeyenler var aralarında. Sen ölmedin mi? Gel bakayım. Sen nasıl ölmezsin? Allah'ın sana. Sen de geber. Sen de. Sen de geber. Tamam bunu da geberttik. Şunu da. Şunları da. Şu son üçü de şöyle öldürelim. Şöyle.
Lütfen bize yardım et ne olur.
Bir dakika geliyorum Elsa. Allah'ın sana.
Çocuk adam, aa, niye öldürüyorsun beni?
Gel lan buraya. Başka var mı arkadaşlar dondurmacı? Aha burada varlar. Şunları da bir güzel öldürelim arkadaşlar. Sonrasında Elsa'yı kurtaracağız. Şunu da şöyle bir güzel öldürdüm arkadaşlar. Bunu da şöyle kafasına vurdum. Bunu da şöyle kafasına vurdum. Hop yat aşağı sen de. Gel bakayım sen de. Senin de kafana şöyle iki tane vurayım. Şöyle kafana iki tane de bunu vurdum. Zaten bir tane de son burada kalmış arkadaşlar. Onu da bir güzel şöyle öldürelim. Hop bam, tamamdır. Diğerleri zaten hayalet. Elsa geldim, dayanın. Ah, iyi misiniz? Durun sizi hemen çözeyim şöyle. Gelin bakalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha, ne demek Olaf ya, iyi misin?
Evet şu an iyiyim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol Enes. İyi ki varsın.
Ne demek Elsa? Gel bakalım, kaleni tekrar sana vereyim şöyle. Bu kale artık tekrardan senin. Neyse arkadaşlar, Elsa'yı da gördüğünüz gibi kurtardık arkadaşlar ve kaleyi de kurtardık. Ee, böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar bu video en az iki bin beş yüz like gelsin. iki bin beş yüz like. Hadi bakalım yaparsınız arkadaşlar, size güveniyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yanında çıkan iki tane video var arkadaşlar. Onlar da süper videolar. Onlara tıklarsanız çok mutlu olurum. Sağ olun, iyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Mua, öpüyorum sizlere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.